Başlayalım. <clears throat> Daha neler yapabiliriz, ne kadar devam edebiliriz bakacağız. Şimdi bir şeyler değişmiş gibi buralarda. Devam edelim bakalım. Hani herhangi bir şey değişiyor mu yoksa aynı mı? Evet. Lütfen imzalayalım. Kendi adımızı yazıyorduk zaten. Oyunun en başına mı geri dönüyor? Hani o en baştan girmiş gibi mi oluyoruz anlamadım. İsmimizi bu şekilde yapıyoruz. Devam ediyoruz ama aynı yerden devam etmiyor bu şekilde. Yani oyun 20 dakika falan sürüyor. Ama daha başka şeyler deneyebiliriz. Şekilde bilinmeyen bir sırayla yerleştiriyorum. Yerleştir. Kendime ilk. Güzel. Brocum ikinciyi de mümkünse sana diye düşünüyorum. Güzel. <laughs> Hadi bakalım. Kendine bir zahmet yani. Bana da şey yapmazsın herhalde. Ya bu seri haline gelebilecek bir oyun değil ya. Bu böyle hani kendi aramızda oynayabileceğimiz, hani eğlencesini yapabileceğimiz bir şeyler. Bir tane daha vurursam bu arada ona. Kurpiyere diyerek. Aa, yokmuş. Bize de gelebilir bu arada. Şans eseri bunlar. Şu an şans eseri. Yani diğer türlü ileride ikinci turda bakıyoruz yani durumlara. O da bana sıktı. Ben de ona sıkacağım bu arada. Zaten iki tane boş vardı diye hatırlıyorum. Aynen öyle. Güzel. İkinci tura geçiyoruz. Artık kurpiyer ya bize çok bir şey yapamaz. Artık çünkü oyunu öğrendik. <clears throat> İkinci tura geçtik tekrardan. Hadi getirelim o zaman. Şu an iki tane öğe alıyoruz. Oyunu öğrendik. Bir bu, bir bu. Aynen. Bak şimdi güzel. Dolu fişek mi, boş fişek mi hemen öğrenebiliriz. Mesela hani burada şansımızı mı kullansak? Burada şansımızı mı kullanalım? Ne yapalım? Ben kendime ilk sıkıyorum ya. Çok adiciydi. Kötü oldu. Kurpiyere sıkabilirdik. Neyse. Diğeri boş zaten. Bir boş bir doluydu. Aynı mı? Aslında bu turda kula her elde başka bir şeyler veriyor ya. O da kullanmalı gerçi. Şimdi bunun ne olduğunu mesela bilmiyorum. Geri koyuyor bunu. Tamam, canımızı doldurabiliriz. Bu arada her içtiğimiz yaptığımızdan paramızı kesiyor. Onu da söyleyeyim.
Şimdi mesela ne yapsak ne yapsak. Canı var zaten onun. Biz de bir canımızı fullleyelim. Yani canını büyük ihtimalle fullleyecek. Ve şansımızla devam edelim bu sefer. Kurye ilk eli ateşliyorum. Çok iyi. Mükemmelim. Bakacak içine. Eğer kendine sıkarsa ilk eli bilin ki boş. Aa, bir can. Tamam. Kelepçe taktı elime. Bir boş atabilir. Oo hayır. Doluymuş. Kelepçemi o zaman niye taktı? Kelepçe çıkartabilir miyim? Yok, çıkartamıyorum. Bir el daha mı? Şaka yapıyorsun. Ah. Sıra bende. Sıra bende arkadaşım. O zaman bunu sana armağan ediyorum. Ah. Tüh be. Boşmuş zaten. Son elmiş. Hiç onu takip edemedik. Bir sigara daha. Şimdi 3 dolu fişek var. Bir tanesi, iki tanesi boş. Yerleştirdi. Şimdi ben şunu ilk önce bir kullanacağım. Aslında bunları kullanmazsak daha iyi oluyor bizim için sanırım. Evet. Ne haber? Ne haber dostum? Testeremiz olsaydı keşke. Bir canını götürdük. O da sigarasını kullansın en azından. Aynen öyle. Bunun daha zor modu yok mu mesela? Daha zor yapmaya çalışalım. Böyle daha da bir zor olsun. Olabildiğince zor yapalım yani. Boşalttı. Dolu fişek. Ah! Hata yaptı. <laughs> İyiymiş. Şimdi biz ne yapacağız? Düşünelim, düşünelim, biraz düşünelim. İçeceğimiz var aslında. Bir tane içecek kullanabilirim. Doluyu çıkardık. Son mermi doluydu ve ben bunu takip etmedim. Çok mantıksızca hareketler yaptım. Bir adet daha sıkabilirdim yani ona. Tamam, 3 dolu 3 boş var bu sefer. Bunu unutmayalım. Şimdi alalım bu kelepçeyi, bir takalım bu arkadaşa. <coughs> İlk önce sıkıntı olmadığı için. Diğer el zaten yine biz kullanabileceğiz. Tamam, güzel. Bir el daha ona sıkabileceğiz bu arada. Bir el daha sıkıyorum. Nice. İki canı kaldı. Geri kalanını da iki canını da götürebiliriz. Şimdi bir boş kullandım.
Dolu fişek çıkarttı. Yok, boş fişekmiş. Bir tane daha mı? Dolu fişek çıkardı. Boş fişek bir tane kaldı. Bir tane de dolu vardı diyecektim. Evet, doğru. Ben de diğerini böyle kendime bir alayım, bir kendime yapayım. Aynen öyle. Boştu. Şimdi nelerimiz var? Bir kelepçemiz çıktı, güzel. Evet, 4 fişek. Bence ilk atışı boş gelmeyecektir diye düşünüyorum. İlk atış boş gelmeyecektir. Keseyim şunu. Şeklimiz olsun. Ve kurpiyere ateş edelim. Boş geliyormuş bir de. Hayır. 4 fişekten 2 tanesinin gelmesi kolay değil. Ha, tutabilir miydim? Tutabilirdim ya. Bir canını da götürebilirdim sadece. Şekil olsun. Başka bir şey değil. <clears throat> Son çatışma. Artık defibrilatör yok. Kan nakilleri yok. Şimdi sen ve ben dans ediyoruz. Yaşam ve ölümün kıyısında. Bu kadar ölmek isteyen bir kurpiyer olabilir mi ya? Zevk için mi yapıyor yani bunu? Nedir? Güzel. Hala bir şeylerimiz var. Aa hayır, her şeyimiz gitti. İyi yapmışız, kullanmışız ya. Yani hiç kullanmasaydık da olurdu. Tamam. Aa onda hadi bakalım ne olacak. Ben direkt böyle başlamak istiyorum. Boş fişek alalım. Kendimize sıkalım. İkincisi de boş gelebilir mi? Şansımızı deneyelim. Olmadı turu atlatırız bu şekilde. Doluymuş. Bu da turu atlatmış olduk. Bir şey olmaz. Devam edelim. İlk elin günah olmaz diyerek. Yeni şeylerimiz gelsin. Falçata, falçata. Evet, nice. Ha, bir tane daha kelepçe var. Güzel. Önümüzü doldurduk. 4 dolu, 4 boş. 4 dolu, 4 boş kullanacağız. Şimdi ilk önce şöyle bir şey yapmak istiyorum. Umarım boş değilsindir diyecektim. Bunu kendime böyle bir ateş ediyorum. Sonra alıyorum bu kelepçeyi, şuna takıyorum. Beyefendiye. Aynen öyle. Sonra alıp kesiyorum. Ve diyorum ki Gucci Prada.
<clears throat> Güzel. Bir tur daha oynayamıyor bu arada. İki tane, bir tane kullandık. Şimdi bir tane daha kurpiyere sıkalım. Öyle boş. Tamam, boş. Eğer kendimize sıksaydık bir el daha kullanabilecektik. <clears throat> Şimdi o da bakacak içinde ne var ne yok diye. Bayağı oyun kurabilir bu arada bize. Çünkü içini biliyor. İkinci elle, evet. Büyük ihtimalle var içinde ve bize sıkacak. Bizim de iki canımız gidecek. Merhaba. Geri geldik. Aynı candayız. Hala sağlığımız için bir şey kullanmadık. Şimdi çok belirsiz her şey bu arada. O yüzden belirsizliği belli olmaz. Ben kendime bir deneyeceğim. Tamam, güzel. Şimdi ben diyorum ki diğer ele şöyle bir şey yapayım. Kaç mermi kullanmıştık? Hala bir dolu bir boş olması lazım. <clears throat> Nice. Çok iyiyiz bu arada. Çok iyi oynuyoruz bu arada. Evet. Hazırım. Ben hazırım. Sen hazır mısın asıl? Yani mevzu orada. Ha, tam bütün ilişkisini kesti. Şu an bakacak. Hala oyun yapabilir. Yani hala o şansı var. İki canımı benimle götürebilir. O yüzden sigaradan kullandım açıkçası. Şimdi mesela en azından beni vurduğu zaman iki canım kalacak. Ve bir canım kalacak. Tek kalmayacağım. Nice. Evet. Onun gibi olmayacağım yani. Şimdi. Ama şu an belirsizlikler içindeyim. Kendime mi sıkayım ona mı sıkayım diye. Şansımızı deniyoruz. Boşmuş. Doluyu verdik eline. Daha daha güzel. Çok iyi. Şimdi bize normalde bir tane vurursa ölebiliriz. Biz ama bir tütün mamul daha yakalım. Bir canımız gelsin. Sonra gelelim diyelim ki ya kardeşim sen hani hayırdır diyelim. Tamam mı? Boş fişekmiş. Şimdi biz de oyunumuzu yapalım. Kendimize bir sıkalım. Merhaba. Kurpiyer, ecelin yaklaşıyor. Ne diyorsun bu konu hakkında? Bu arada paralarımızdan götürüyor mu bilmiyorum. Bir boş şeyimiz daha var. Onunla kendimize sıkalım. Merhaba Kurpiyer. Bir sıra daha aldık. Kaç mermi vardı hatırlamıyorum şu an ama keseceğim ucunu. <clears throat> O bize yoksa kelepçe takacak. Alıyorum elime, kurpiyere bir ateş ediyorum.
Çok iyiyim. Çok iyiyim. Çok nice. Evet, kurtardık yine kendimizi. <clears throat> Ve paramızı aldık arkadaşlar. <clears throat> Hiçbir şey kullanmayınca acaba hani daha mı iyi? Şimdi anlayacağım paradan. <sighs> Bakalım. Ya milyon yani bir oyunla hayatımız değişiyor. Sanırım öyle oluyor yani arabaya ters mi biniyoruz, yan mı biniyoruz anlamadım. Pompalıyı da aldık, tüfeği de aldık kendimize. <clears throat> Evet. Evet. Diyor ki mesela ne kadar az bira içersen o kadar az para kesintileri oluyor mesela. Burada 70 bin dolar almıştık. 68 bin dolar kullandık. Sen öldün diyor kenarda da. Bu şekilde devam ediyor. Güzel. Güzel bir oyun. Ya böyle çerezlik oynanır yani. Seri gelmez ama çerezlik bir oyun. Neyse arkadaşlar, burada bölümü burada bitirelim. Beni takip etmeyi, abone olmayı ve yorumlara mesaj atmayı, <laughs> yorum yazmayı unutmayınız. Teşekkür ederim şimdiden izlediğiniz için.